Muhterem Müslümanlar, hepinizin heyecan ile beklediği an geldi. Artık sözün bittiği yere geldik. Çünkü sözün sultanı geliyor. Herkes sessizliğe bürünsün. O geliyor çünkü. Kulaklarınızı ve gönüllerinizi açın. O geliyor çünkü. O kalplerimizin cilası, gönüllerimizin sevgilisi, ruhlarımızın gıdası. O en hayırlı babanın en şerefli evladı ve oğlu. O ilim ve hikmet sahibi. O sabır ve cesaret örneği. O ki ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüye mezar, ne de şeytan bir günahı onu beklediğimiz kadar. O sığınağımız, dayanağımız, tutanağımız, o gözümüzün nuru, gönlümüzün yüz akı, yolumuzun yüz akı, muhterem mürşidimiz, Efendimiz, Şeyhimiz, Şeyh Muhammed Muta el-Haznevi, Allah sırrını pak eylesin. Kendileri eğer uygun görürlerse kendilerini kürsüye davet etmek, davet etmek istiyorum. Müsaade ederlerse lütfen buyursunlar.